Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anh rivayet ediyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ya Ali, her kim Şaban'ın 15'inde 100 rekat kılarsa, gündüzü de gecesi kadar eftal olduğu için Efendi Hazretleri gündüzü de gece yetmiyor bazen. Ona ilave eder. Ama siz bir namaz kılıyorsunuz ki 100 rekat size bir şey değil. Yani sizin namazlarınıza göre belki yetiştiriyorsunuz. Her rekatta bir Fatiha 10 İhlas okursa, ya Ali kim bu namazı kılarsa, Allah Teala o gece istediği her haceti verecek. Dünyalık da isteyebilirsin. Yani ahirete mahsus. O gece istediği her haceti verecek. Yani 100 rekatı bitireceksin, bir de peşine dua edeceksin. Bizim de dua zaten 1 saat 2 saat sürüyor. İstek çok. Neyse kendinize göre istekleriniz var. Dedin ki ya ben isteklerimi kalbimde tuttum ama imsa, sahura zor yetiştirdim, 100 rekatı bitirdim ama benim dua edecek halim kalmadı. Mühim değil. Mevla biliyor mu niyetlerini? Sen o niyetleri içinde tuttun mu? Tamam. Dua edebilirsen ne âlâ edemezsen. Çünkü namaz kaplarsa, dua ve zikir ettiği için, namaz kıldığı için duaya vakit kalmayanın diyor, istemesinden daha eftalini veririm. O hadisi kutsiye girersin. Ya Resulallah, adamı Allah, bak, bu hadiste de böyle. Levh-i Mahfuz'da şakî, bedbaht, mahrum, kötü yazdıysa onu saitlere çevirebilir mi? Dedi. Sordum diyor. Dedi, vellezî ba'aseni bil hak, ya Ali beni hak ile peygamber gönderen Allah'a emin ederim. Levh-i Mahfuz'da yazılır, yazılır ama bu adam şakî olarak yaratıldı. Yazıldı, yazılır. Sonra Allah onu yemhullahu cealû sa'iden. Allah onu silecek, bedbahtlığını giderecek, said olarak çevirecek diye de Allah Teala'nın ilminde de bellidir. Levh-i Mahfuz'da da yazılırsa, Levh-i Mahfuz'un bazı bölümleri var, melekler de görmez. Şimdi melekler gösterileni görür. Yani ekran yüzünü. Ama Levh-i Mahfuz'un da ne dedim sana, öyle daireleri var ki dünyadan büyük. Yine Allah Teala'nın ilmi de değişmez, ezeldeki yazısı da değişmez. Ezeldeki. Böyle yazar. Yani demek ki ümitsiz olmayalım. Allah Teala bu namazı kılana 70.000 melek gönderir. Sevaplarını yazarlar, günahlarını silerler. Bir daha seneye kadar derecelerini yükseltirler. Adin cennetlerinde 770.000 melek görevlendirir. Bir adam için. Melek, Allah için melek ne?
Senin için kum tanesinden daha kolay. Bize bile kum bulmak zor bu kadar 770 bin. Tamam. 770 bin melek gönderir, şehirler yaptırır, köşkler yaptırır, ağaçlar diktirir. Göz görmedik, kulak duymadık, beşerin hatırına gelmedik. Nimetler hazırlar. O gece senesinde ölürse bir sene dolmadan şehit olarak ölür. Okuduğu Kulüvallah'ın her harfine o geceden 70 bin huri yaratır. Her hurinin için 70 bin hizmetçi yaratır. Allah! Hal böyle olunca cennet nasıl bir durum var? Yıpranma sıfır. Efendim, eşine de hizmetçiler 70 bin, 70 bin, 70 bin, 70 bin. Her görevli 70 bin. 10 dünya kadar cennetim var. Bahçeleri kim şey edecek, ekecek, biçecek? 70 bin, 70 bin. Bahçıvan 70 bin, kapıcı 70 bin. Mutfak 70 bin. Hepsini hadis-i şerif söylüyor. Huccap kapıcı demek. Hep böyle. Onlar da hiç orada yaratılmışlar. Bizim gibi insan değiller. Ne yoruluyorlar, ne uyuyorlar. Cennete zaten uyku yok. Allah'ım ya Rabbim, bir girebilsek, kapağı atsak kurtulduk. Yoksa yandık ya. Ha burada zaten çektiğimiz cabası ya. Bir de orayı kazanamaysak ne yapacağız ya Rabbi? Evet, o gece ona okuduğu kulüvallahlar ile 70 şehit sevabı yazılır. Efendim, bundan sonra kılacağı namazlar da, önceki kıldığı namazlar da kabul edilir. Bir de o garantimiz de yok. Namazlar da kabule gidiyor. Buyuruyor ki, anne babası gavur değilseler ama çok günahkar olup da cehennemin dibindeyseler bile bu namazı kılıp dua edenin annesini babasını Allah cehennemden çıkaracak, cennete de sokacak diyor. Ancak gavursa annesi babası, onun cennete girme şansı yok. Ama ana babalarımızdan olur ki günah var, olur ki cehenneme girmiş ana babamızdan birisi ikisi girebilir. Biz de evlat olarak dua edeceğiz da. Bu namaz onu kazandırıyor. Bu kişi cennetteki köşkünü, sarayını görmeden dünyadan çıkmayacak. Ölmeden evvel daha dünyada melekler kanatlarında cennetteki makamım budur diyecekler. O da cenneti görerek ölecektir. Allah Teala gündüzün gecenin 24 saatin her birinde 70 bin melek gönderecek. Ona selam verecekler. Onunla musafaha edecekler. Sura üflenene kadar ona dua edecekler. Kıyamet günü mahşere ebrar ile iyilerle haşrolunacak. Mevla Teala günahlarını mahvedecek. Bir daha seneye kadar ne kadar günah varsa mahvedecek. Sevaplarını ispat edecek. Allah'a ahireti niyet ederek bu namazı kılana Allah Teala ölmeden evvel 100 tane melek gönderecek. 30'u cennetle müjdeleyecek, 30'u cehennemden berat verecek, 30'u günahlardan, hatalardan muhafaza edecek, onu da düşmanlarına karşı tuzak ve hile kuracak. Hadis-i şerif budur. İbnül Cevzi, uydurma rivayetlerin kitabını yazmış adam İbnül Cevzi. O alıyor bunu. Kitab-ı Nur isimli eserini. Abdülkadir Geylani alıyor kunyesine. Ruhul Beyan'da alıyor. Alıyor da alıyor. Şimdi bir kadın hoca varmış. Kimse neyse işte. Kadın hoca da çok da ortalıkta. Ya diyormuş Cübbeli Hoca böyle şeyler çok anlatıyor işte falan. Efendi Hazretleri hiç böyle şeyler anlatmazdı. Böyle bir namazlar kılmazdı. Yani çüş mü diyeceksin, yuh mu diyeceksin? Sen Efendi Hazretleri'nin yanında ne kadar durdun be bacım? Be zavallı biçare. Efendi Hazretleri bu namazların hepsine itibar ederdi. Ve İsmail Ağa'nın mihrabında bu 100 rekatı kılardı. Tesbihle de iki rekat, iki rekatta sayardı. Ve derdi ki, gece yetmezse gündüzden de bunu tamamlayın. Bu 100 rekata, bu müjdelere Efendi Hazretleri kadar bu hadislere inanan, amel eden bir insan daha var mı ya? Niye iftira diyorsunuz efendiye bu namazları kılmazdı diye ya? Ya ben anlamadım ya, bunlar nasıl hoca olmuşlar ya? Siz bırakın bunları şimdi, bırakın. Bu zaman da erkek hoca bile zor yani. Doğru konuşan az buluyoruz da. Bu kadın hocalarda da yani <laughs> zor bulursun yani. Onun için hemen kendileri bir şeyler öğrendikleri zaman bütün başkalarının ilimlerini reddetmek. Ya sen ne kadar kitap okudun da ne biliyorsun ya? Efendi yanında kaç sene kaldın ya sen? Yani amel etmek isteyene rivayet çok. Tembel amel etmek istemeyene de böyle bahane çok. Biz kazanmak istiyoruz arkadaş. Millet namaza teşvik edelim. İbadete teşvik edelim. Secdeye teşvik edelim. Zikir ve dua yaptıralım. Bu millet böyle kurtulacak. Namazsız, zikirsiz mübarek berat gecesi. Ne yapacak yani bu adam? Namaz kılmayacak. İbadet soruyor adam. Evet, şimdi bu 100 rekatın faziletleridir. Geldik diğer hadis-i şeriflere bulabilirsem tabii. Efendim. Şimdi burada çok büyük müjdeler var. Tamam. Ama bunun esas meselesi nereden geliyor? Bir Berat gecesinin o faziletinden, bir de İhlas'tan geliyor. İhlas suresi hakkında bak kaç tane hadis-i şerif var. Şaşmamak lazım. Hazreti Hasan radıyallahu anh diyor, 30 tane sahabeden duydum. Bu 100 rekatı bu gece kılana Allah 70 kere tecelli eder. Her bir nazarında da 70 hacetini eda eder, yerine getirir, en azından günahlarından mağfiret eder. Bak her bir nazarında bir tecellisinde Allah Teala 70 hacet. 70 kere 70 ne ediyor? 4900 hacet burada bu gece devreye girebilir. Bu namazlı kılana ama. Yani her nazarında 70 kere 70 çarpıyorsun. 70 kere tecelli eder, her birinde 70 hacetini görür. Şimdi Kulüvallah 50 kere okuyanın 50 sene günah affedilir Enes radıyallahu anh'tan. Kulüvallah 100 kere okuyan namazın içinde veya dışında cehennemden beraat yazılır. Şimdi zaten ben bu gece beraat almak istiyorum diyen adam, yani bu demin hadisteki genel müjdeleri konuşmuyorum. Ama ben bu gece cehennemden beraat almak istiyorum diyen adam, hadis-i şerifte sabittir ve sahihtir. 100 kulüvallah okuyan namazın içinde veya dışında 100 kulüvallah okuyan beraatını alır abi. Kolay mı? Bak. Tamam. 1000 kere kulüvallah okusa cennetteki makamını görmeden ölmez. Bu ihlasın fazileti. Kulüvallah bir tanesi Kur'an'ın üçte birine denk. Zaten 3 kulüvallah'la bir hatim yapıyorsun. Sen 100 rekatta 10 ihlastan 1000 kulüvallah okumuş oluyorsun. 1000 kulüvallah ne demek? Adamı ne yapar ya? Deminki sevaplar az bile gelir. Anladın mı şimdi?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.